Evet arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün ben 10 olacağız. Yani Ben 10. Bakın benim Ben 10 şeyim de var. Bakın. Görüyor musunuz?
Bak dur ama.
Bakın şimdi dönüşeceğim. Şöyle. Hop. Şöyle dönüşeyim dur arkadaşlar, nasıl dönüşüyorduk? Dur. Heh, dönüşeceğim. Hoppala. Çok hızlı koşuyorum. Çok hızlı uçuyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar, kendime gelmiyorum. Arkadaşlar şimdi başka bir tane şeye dönüşeceğiz. Ateş adam. Woohoo! Gelin lan buraya. Al bakalım. Hepinizi yakacağım. Gel bakalım buraya inek. Şimdi seni öldüreceğim. Al bakalım. Gel buraya. Al bakalım. Önümü göremiyorum. Arkadaşlar oldum, başka bir tane dönüşeceğim. Şimdi şöyle neye dönüşsem, neye dönüşsem. Durun arkadaşlar. Hop, buna dönüştüm yine. Al bakalım. Arkadaşlar dönüştüğümde sesim değişiyor. Ne oluyor acaba? Allah Allah. Ben buna bir dönüşeceğim. Bunu merak ettim. Şöyle hop. Woo, bu ne dostum? Yuhu. Arkadaşlar bunda sesim değişmedi. Kendimdeyim şu anda. Al bakalım yerin altından buzlar sana. Al bakalım. Şimdi sana bunu da fırlatacağım. Al bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Buz fırlatacağım. Alın bakalım. Buz adammış arkadaşlar bu. Yani merak etmenize gerek yok. Lan! Her yeri kıracağım. Çiçeği de kıracağım. Bütün çiçekleri kıracağım. Gelin buraya. Al bakalım çiçekler. Alın bakalım. Alın bakalım. Alın bakalım. Önüme gelen her şeyi kırıyorum arkadaşlar. Bu arada benim üçlü kırma özelliğim de var. Durun arkadaşlar, şunu sabah yapayım.
Al. Allah Allah. Yaptım arkadaşlar. Şimdi size şöyle göstereyim ben. Durun şimdi size göstereceğim. Şöyle bir uçayım ben. Çünkü ben kreatif moddayım arkadaşlar. Yani yaratıcı moddayım. Bakın istediğim gibi. Aa! Onları çağırabiliyorum. Onları siren kafalar da çağırabilirim. Şimdi arkadaşlar bakın üçlü kırma özelliğini göstereyim şöyle. Hoppala! Gördünüz mü? Üçlü kırıyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu çiçeği ne yapacağım ha şunu. Neyse ekeyim. Allah al şunu. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. Başka bir şey. Oh. Oğlum. Ben bunu buradan çıkarmak istiyorum. Gel. Artık git lan. Arkadaşlar bu benim envanterimden ayrılmıyor. Neyse. Şunu ihtiyacım olur. Şöyle ineyim. Hop. Ama arkadaşlar zombiler beni öldürebilir. Creative moddayım diye yine de öldürebilir ha. Yaratıcı modda olurum, yine öldürebilir. Durun. İnşallah zombi gelmez çünkü onunla savaşırım. Eğer gelirse savaşırım arkadaşlar. Hayır! Creeper'lar! Creeper'ları gördüm. Arkadaşlar Creeper. Creeper orada. Creeper şuralarda bir yerde arkadaşlar. Sessiz olmalıyım. Aa, geliyor. Aa! Patlıyor. Aa! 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 Arkadaşlar patladı. Aa, ya arkadaşlar ya of. Neyse ben buraya bir şey dönüşüp uçacağım. Şöyle. Yok buna dönüşmeyeceğim. Nereye dönüşsem acaba? Dur. Dönüşemiyorum ki. Ne diyor? Şarjı bitti. Arkadaşlar şarjı bitmiş bir süreliğine. Bakın şarjı bitmiş, görüyor musunuz? Şarjı bitebiliyor. Neyse ben de o sıraya kadar şöyle kazayım. Çıkayım ya. Oo, dünya varmış. Şarjı bitti mi? Yok. Daha bitsene oğlum. Dönüşemiyorum. Çünkü daha şarjı var. Bakın. 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10 oldu lan, ne 11'i?
Ben yemin ederim burayı yakacağım. Ağacı yakacağım ben. Ağaç hadi görüşürüz. Yani şöyle. Al bakalım ağaç. Aa sen yan. Yan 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 yan. Lan oksijen gidiyor. Aa, oksijen gidiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Aa, lan ne oluyor? Oğlum. Bundan içinden bir tane daha alabilirim arkadaşlar. İçinden bir tane daha alabiliyorum. Şöyle. Pa. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Durun, başka bir şeye dönüşeceğim. Yine dönüşemiyorum. Yine ne oldu? Yine ne oldu abicim? Oğlum bu ne? Yine dönüşemiyorum. Ne diyor? Alice Gray. Yani artık dönüşemeyeceksiniz. Ne ya? Arkadaşlar ya of. Ya oğlum bu ne biçim Minecraft? O zaman neden bu var? Sadece bir saniyeyle mi dönüşebiliyoruz? Hadi bay bay.